Çok teşekkürler. Şimdi aramızda Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz ve de son dönemde yaşadığımız afetlerde hayatını kaybeden tüm dava arkadaşlarımız için bir dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum.
Bu hayvanlara dört ayaklı belediye diyorlarmış. Dört ayaklı belediye hala öyleler. Sokakları koruyorlar, mahalleleri koruyorlar. O zaman da böyle ve halk onları çok seviyor. İnanın çok seviyor. Okuyun, araştırın, çok seviyor ve enteresandır. Bu sevgiye rağmen batılılaşma merakıyla çıkıyor.
Olanlar, sokakta kuytu bir köşede yaşam mücadelesi veren hayvanlar değildir suçlu olanlar. Şiddete açık yaşayanlar değildir. Sokakta yaşayan hayvanları öldürmenin, işkence etmenin, tecavüz etmenin neredeyse bir cezası yok. 2021 yılında idari para cezası olan daha önceki ceza değiştirilse de biz her gün mahkemelerde faillerin serbest bırakıldığına şahit oluyoruz. Artık yeter!
Çok teşekkür ediyorum. Bu hayvan haklarından uzak kanun.
Bugün neden burada toplandık? Sesimizi Ankara'dan duyulması için. Mesajlarımız Ankara'ya arkadaşlar. Ankara, duy dinle. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakanlar ve milletvekilleri, sayın bürokratlar, son yıllarda topluma yoğun bir hayvan düşmanlığı aşılanıyor. Ve maalesef yine bürokrasimize ve hükümetimize doğru gerçek olmayan bir bilgi akışı var. Bunun sonucunda önce sokaklardaki hayvanlarımızın dev barınaklara tıkılması gündeme geldi. Hapsediliyorlar, hapsediliyorlar.
Artık küpeli küpesiz ayrımı da yapılmıyor. Sokaklardan kısırlaştırılmış hayvanlar da toplanıyor. 6. madde ihlal ediliyor. Bazı yetkililer tarafından hiç düşünmeden kullanılan
Kusurlarını, zulümlerini kimsenin görmemesi için kapılarını kapat.
Valla Kadıköy Meydanı'ndaki bu son dönemeçteki mitinglerimizden bir tanesi. Çok güzel bir kalabalık var. Güzel bir amaç için hiçbir taşkınlık olmadan güzel dileklerin, doğru sözlerin söylendiği bir miting oldu. Şimdi sona eriyor sanırım. Son konuşmacı da konuşmasını yapıyor. Her zaman söylediğimiz kısırlaştır, aşılat ve özgür yaşat. Ve uyutma kelimeleri kullanılırken tabii ki bunun karşısındayız. Hep birlikte karşısındayız. Ben sevginin çocuklardan ve hayvanlardan öğrenileceğini düşünüyorum. Dünyadaki bugün savaşlar, kötülükler hepsinin kaynağı sevgisizlik. Ve sevginin kaynağı gerçekten bize sonsuz bağlılık gösteren, sonsuz sevgi veren, karşılıksız sevgi veren hayvanlar ve çocuklar. Onlara iyi bakarsak, onlara sımsıkı sarılırsak dünya da daha iyi bir yer haline gelecek. Mesajlarımız bu. İyi mesajlar, güzel mesajlar. Umarım gerekli yerlere ulaşır. Sokak hayvanları da hak ettikleri yaşama kavuşurlar.
Dokunma! Çok teşekkürler.